Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Aydın ve kanalıma hoş geldiniz. Kendime uygun fiyatlı bir mini tripod arıyordum ve AliExpress üzerinden verdiğim sipariş yaklaşık 20 gün sonra elime ulaştı. Aynı zamanda benden bu ürünün ücretinin yanında arkadaşlar ek olarak bir 15 ya da 20 liralık bir ödeme daha yaptığımı hatırlıyorum. Yani 65 liralık ürün bana 85 liraya gelmiş oldu. Şimdi masaüstü tripodumuza bir geçelim arkadaşlar. Böyle basit bir kutuda geliyor. Bu kutuyu da uzun zamandır bu video için saklıyordum arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atmayı unutmayın. Evet, kutuyu açtık ve karşımıza basit bir poşetin içerisinde masaüstü mini tripodumuz çıkıyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu öncelikle arkadaşlar eğer bir gimbal'a sahipseniz ve genelde gimbal'ların ayakları olmuyor, yani 3 ayağı olmuyor. Bir tripoda bağlamanız gerekiyor ki sabit dursun ya da dizinizde işte bir tripod niyetine kullanıyorsunuz. Bu da çok zor ayarlamak için. Dışarıda özellikle çok zorlanmıştım. Daha önceki gimbal'ımda bu tarz bir alet vardı. Hatta bu markaydı. Ve ben o yüzden onu sattıktan sonra tabii ki tekrar aldığım için bir gimbal böyle bir alete ihtiyaç duydum. Ve Pergear markasını yine tercih ettim. Bu şekilde açılan bir ayak var arkadaşlar. Şu şekilde açılıyor. Yaklaşık olarak 15 santim bir her ayağın çapı var. 2,5-3 kilograma kadar bir kaldırma gücüne sahip. Bu şekilde isterseniz bunu bir el tripod olarak da kullanabilirsiniz bu şekilde. Ya da uzun pozlama yapacaksanız bir sahil kenarında ya da bir örnek vereyim Kız Kulesi'ni pozlayacakken elinizde bir tripod yanınızda taşımak istemiyorsanız şu aleti taşıyabilirsiniz. Bu ufak, cebine at, çantana koy, kameranın çantasına koy, çok rahat giden bir ürün. Ve bence gayet kaliteli, plastik papuçları bence müthiş. Aynı zamanda malzeme kalitesi müthiş. Benim ilk kullandığım model o kadar yıpranmıştı ki hatta ben şey demiştim ya, bu güzel bir markaya benzemiyor diye düşünüyordum ama araştırmalarım sonucu diğer fiyatlara bakınca bu ürünün fiyatı bence çok çok uygun ve çok kaliteli bir ürün arkadaşlar. Örnek olarak size kendi gimbal'ımda göstereceğim ama evet arkadaşlar, benim gimbal'ım bu. Zhiyun Crane versiyon 2. Şimdi bunu şu şekilde bir açayım masamda. Hem siz de görün nasıl sabitlediğini. Arkadaşlar bu tarz bir gimbal'a kullanıyorsanız kesinlikle bir sabitleyici. Ulan ben kapattım burayı ama şey geldi ya, manavcı geçiyor. Arkadaşlar bu şekilde bir gimbal kullanıyorsanız bu şekilde bir sabitleyici mutlaka edinmelisiniz. Gördüğünüz gibi gimbal'ımızın işte batarya bölümü var ve bu alt bölüm var. Bu alt bölümün altına da bizim bu tripodumuzu takacağız. Ben şimdilik bataryasını takmıyorum çünkü makine takmayacağım. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar alt kısma da bunu geçiriyorum hızlıca.
3 ayağını açıyorum. Ve gördüğünüz gibi çok rahat artık buradan istediğim ayarı yapıp makinemi bu alete sabitleyebilirim. Peki diyelim ki bunu uzatma olarak da kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir uzadı. Ulaşamadığınız yerlere bu şekilde çok rahat ulaşabilirsiniz. Bunu çıkarttığınız zaman da zaten kendi tutma yerinden de tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu alet çok işinize yarıyor. Evet dostlarım, uygun fiyatlı gimbal'ımızı tanıttım. Bunu dediğim gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fiyatı 65 liraydı ben aldığımda. Şu anda da aynı fiyatlarda gözüküyor. Ama kargosuydu, gümrük vergisi de size ortalama 85-90 liraya mal olacaktır. Fakat çok kaliteli bir mini tripodtur ve ben kesinlikle öneriyorum. Evet dostlarım, bu videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like butonunu çökertmeyi unutmayın. Ve abone olup bildirimleri açarsanız beni de çok sevindirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.